Size borcu var şimdi. Teşekkürler. İyi çalışmalar. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür başkanım.
Allah versin. Sağ olun. Gel.
Siz nasılsınız? Siz nasılsınız başkanım?
Çok şükür biz de Samsun'dan Yozgat'a giderken arkadaşlarımız davet ettiler. Konaklıyoruz burada, devam edeceğiz biraz sonra.
Vallahi ben de sırf bunları alacağımdan değil, baktım Deva Partisi yazıyor herhalde dedim. Başkan geliyor. Almaya geldik yani.
Tamam. Bak, patron burada teşekkür ediyor. Ciro, Ciro ona yazıyor çünkü. Bak, biraz bak dört çikolata daha sattım bize sayesinde.
Yok abi. Neyse acısını sonra çıkardım başkanım.
Allah kolaylık, Allah kolaylık versin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Biraz önce biz karşı beklerken karşıda çalışıyorlar.
Hı.
Bakıp duruyorlardı.
Hı.
Ne yapıyorlar bunlar falan.
Evet, Amasya heyeti de geldi başkanım. Gel, bak gel. Melih Başkan gel.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hemen çekeyim.
Buyurun buyurun.
Amasya Kongresi'nin aslında oradaki
Hoş geldin Melih Başkan. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Yozgat'a mı yolculuk?
Efendim?
Yozgat'a mı yolculuk?
Sonunda beraber geçecektik.
Ha, buradan beraber, tamam. Ha, siz de gidiyorsunuz yani şey, Yozgat'a, ha, tamam.
Organizasyon yap.
Onlar da geliyorlar, evet.
Biz biz bugün
Başkanım ne zaman yalnız bıraktık yani buralarda.
biz bugün konvoy yapacaktık başkanım burada.
Ha.
Amasya'yı falan hep çağırdık. Sonra siz Samsun'da kalınca bari burada yapalım dedik.
Tamam.
Genelde bizim toplanma noktamız burası.
Tamam.
Ahmet sağ olsun.
Yalnız o zaman benim bir tavsiyem var. Siz bizden biraz önce yola çıkın yani. <laughs> Sonra konvoy
Artık
Geride kalabiliyor bayağı. konvoyu toparlamanız zor olur.
evet, geride çok kalırız. Kaldık başkanım, zor.